Merhabalar, Ev Kuşları kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere muhabbet kuşlarının yumurtlama süreci hakkında bilgiler vereceğiz. Erişkin yaşa gelen muhabbet kuşları yılda iki üç kere kuluçka yapabilirler. Fakat kuşlar için en sağlıklısı yılda bir kez kuluçka yapmasıdır. Bazı üreticiler yılda üç dört kez kuluçka yaptırmakta, bu da kuşların sağlıklarını olumsuz etkilemekte hem de yaşamlarının kısa sürmesine neden olmaktadır. Muhabbet kuşlarının dokuz on aylıktan itibaren çiftleşmelerine izin verilebilir. Zira daha küçük olan kuşların ebeveynlik konusunda acemilik gösterecekleri olağandır. Muhabbet kuşları çiftleştikten sekiz on gün sonra dişi ilk yumurtasını yuvaya bırakır. Muhabbet kuşları ortalama dört ile altı arası yumurtlarlar. Bazı yumurtlamalarda on yumurtaya kadar da çıkabilir. Fakat yaşlı muhabbet kuşlarında bu sayının dörtten az olduğu da görülebilir. Dişi muhabbet kuşları iki günde bir yumurtlarlar. Şimdi dişi kuşumuz fıstığın yumurtlama takvimine bakalım. Birinci yumurtasını yedi Mart'ta yumurtladı. Yumurtlama saati on iki ile on beş saatleri arasındaydı. İkinci yumurta dokuz Mart'ta ve yine aynı saatlerde oldu. Üçüncü yumurta on bir Mart'ta, dördüncü yumurta on üç Mart'ta, beşinci yumurta on beş Mart'ta, altıncı yumurta on yedi Mart'ta, yedinci yumurta ise on dokuz Mart'ta ve yine on iki on beş saatleri arasında oldu. Kuluçka süresince dişi muhabbet kuşu dışkılama için çıkmak dışında yuvadan ayrılmaz. Yiyecek ihtiyacını erkek muhabbet kuşu karşılar. Dişi muhabbet kuşunun ilk yumurtaya oturduğu tarihten itibaren on sekizinci günde ilk yavru yumurtadan çıkar. Bazı durumlarda bu süre yirmi üç güne kadar uzayabilir. Yavrular yumurtadan çıkana kadar şu hususlara dikkat edilmesi gerekir. Kafesin sessiz ortamda olması, odada uygun nem koşullarının sağlanması, vitamin ve mama takviyesi, kalamar kemiği sürekli bulundurulması, yuvalığın temizliği, varsa kırık yumurtaların alınması, Yuvalık kontrolü yapılırken dişi kuşun rahatsız edilmemesi. Kuluçka döneminde uygun şartlar sağlandığı ve iyi takip edildiği takdirde sağlıklı yavrular çıkacaktır. Bir sonraki videomuzda yavruların yumurtalarından çıkma sürecini anlatacağız. Sormak istediklerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Henüz abone olmayanlar abone olarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirler. Hoşça kalın, kuşlarınızla mutlu kalın.